Saygıdeğer ve kıymetli izleyicilerimiz, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki akşamından hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere ölümsüz halk ozanlarımı tanıtacağım. Sivas'ın yetiştirdiği ölümsüz halk ozanı, ünlü halk ozanı Pir Sultan Abdal'ı sizlere tanıtacağım. Ve daha sonra da iki adet türküsünü seslendireceğim. Şimdiden iyi dinlemeler. Pir Sultan Abdal on altıncı yüzyılda yaşamış Türk halk şairi ve Türk halk ozanıdır. Asıl adı Haydar'dır. Yaşamının büyük bir bölümünü Sivas'ın Yıldızeli ilçesinin Çırçır bucağına bağlı Banaz köyünde geçmiştir. Ölümünün bin beş yüz kırk yedi bin beş yüz elli bir ya da bin beş yüz seksen yedi bin beş yüz doksan e, yılları arasında bir tarih olduğu sanılmaktadır. on altıncı yüzyılda Osmanlı'da baş gösteren birçok ayaklanmayı desteklemiş, sosyal hareketlenmelerle ile ilgili fikirlerini şiirlerine yansıtmıştır. Bazı tarihçiler şiirlerinde geçen şah kelimesinin İran şahına değil Anadolu Bektaşi Postnişini temsil ettiğini belir-, belirlerler. Pir Sultan Abdal ağır idari uygulamalar altında ezildiğini düşündüğü Türk toplumunun yeni bir yönetime de ihtiyaç duyduğunu çoğu kez şiirlerinde dile getirmiştir. Bu nedenle dönemin Sivas valisi Hızır Paşa tarafından pek sevilmemiş, e, sevilmemiş eskiden dost olan bu iki insan arasındaki ilişki zamanla husumete dönerek Pir Sultan Abdal'ın Hızır Paşa tarafından idam edilmesiyle sonuçlanmıştır. Klasik Anadolu Aleviliğinin ideasını eserlerinde işleyen Pir Sultan Abdal, on altıncı yüzyıl Türk edebiyatının en önemli şairlerinden ve halk ozanlarındandır. Bugün yazmış olduğu sözler birçok sanatçı tarafından hala şarkı ve türkülerle icra edilmektedir. Pir Sultan Abdal hem yaşamı hem de şiirleriyle bir okul, misyon sahibi olmuştur. İdamıyla da insanlardaki haksızlığa ve zulme karşı adalet duygularını harekete geçirmiştir. Yetişme koşulları. Pir Sultan Abdal halk arasında yedi ulular olarak bilinen yedi ulu ozanlardan biridir. Alevi gelenekleri ile dergah ortamında yetişmiştir. Hak Muhammed Ali izinde yürüdü. Ana konuları deyişler, nefesler, halk sevgisi, ehli beyit sevgisi, duazıman, ilahi aşk, tasavvuf ve sosyal uyarı niteliğindedir.
Dolayısıyla bir derviş olarak toplumu irşat, ilmiyle, aklıyla toplumu bilgilendirmiştir. Tekke ve tasavvufun kalıplarını aşıp geniş bir halk kesimine seslenebilmiştir. Medrese öğrenimini Erdebil'de görmesine rağmen diğer bazı halk şairlerinin tersine divan edebiyatından hiç etkilenmemiştir. Şu yalan dünyaya geldim giderim, gönül senden özge yar bulamadım, yar bulamadım. Yaralandım alganlara belendim, elimin kanını yur bulamadım, yur bulamadım. Güzellerin zülfü destedir deste, erenler hak için oturmuş posta, oturmuş posta. Bir zaman sağ gezdim, bir zaman hasta, hasta halim nedir? Der bulamadım, der bulamadım. Bir zaman sağ gezdim, bir zaman hasta, hasta halim nedir? Der bulamadım, der bulamadım. Pir Sultan Abdal'ım dağlar ben olsam, üstüm mor sümbüllü Bağlar ben olsam, bağlar ben olsam. Alem çiçek olsa, arı ben olsam, dost elinden tatlı bal bulamadım. Alem çiçek olsa, arı ben olsam, dost elinden tatlı bal bulamadım, bal bulamadım. Bin cefeler etsem almam üstüme loy. Gayet şirin geldi dillerin dostum. Bin cefeler etsem almam üstüme loy. Gayet şirin geldi dillerin dostum. Varıp ya dillere meyil verirsen oy.
Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. İlahi olmaya yardan ayıran oy. Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy. Kula gölge ise Allah'a ayan oy. Senden ayrılalı gülmedin dostum, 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 gelsene canım. Senden ayrılalı gülmedin dostum, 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 gelsene canım. Pir Sultan Abdal'ım gülün dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy. İster isem dünya malın vermişler oy. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 Dostum gelsene canım. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 dostum gelsene canım. Evet sevgili dostlar, bir başka programda ölümsüz halk ozanımızı anmak üzere kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça ve dostça kalın.